Günaydın Selim.
Günaydın başkomiserim. Bütün gazetelerde Sibel Levent haberleri var.
Bütün televizyonlarda da birinci haber olarak geçmiş.
Evet, birinci haber olarak geçmeleri benim de dikkatimi çekti.
Şu Sibel'in kocası Taner. Hala gelmemiş mi?
İlk uçakla geliyormuş. Bugün adamı aradım cep telefonundan. Önce açmadı ama sonra İngilizce bir mesaj çıktı.
Gelince hemen görüşelim.
Tamam başkomiserim. Ha bu arada bu manken Bora Narin. Bayağı da meşhur bir adammış ha.
E gidip görüşelim şu meşhur beyle ha. Bora Narin. Eski manken misiniz?
Hı hı. Ama şimdilerde event organizasyon şirketinin sahibiyim.
Nasıl organizasyonlarmış bunlar?
Konser, açılış, defile yapıyoruz genelde.
Sibel sevgilin miydi?
Arkadaşımdı. Sadece arkadaşlık.
O evde ne arıyordunuz peki?
Sibel'in kocasıyla arası iyi değildi. Kiralık ev bakıyorduk.
Şu kiralık ev sahibinden mi yoksa emlakçıdan mıydı?
Sahibinden.
Ne enteresan ev sahipleri varmış ya. İkinize de garajın uzaktan kumandasını verdiğine göre baya nazik bir ev sahibiymiş.
Bak, doğruyu anlatırsan seni burada çok tutmayız.
Sen görgü tanığıydın. Fakat böyle konuşursan...
Tamam. Sibel'le tam yedi aydır ilişki yaşıyorduk. Sevgilimdi. Çok zevk aldığımız bir ilişkiydi. Öyle evlilik planı, birlikte yaşama planı yapmıyorduk. Takılıyorduk. Çok güzel günlerimiz oldu. İkimiz de bunu istiyorduk. Serbest olmayı yani. Gelecek ay birlikte Mısır tatiline gidecektik.
Kocası öğrendi mi bu durumu?
Hayır, Taner Bey bilmiyordu.
Bey. Tanışıyor muydunuz peki?
Hayır, tanışmıyorduk.
Sibel'i en son ne zaman gördünüz?
Bir hafta önce.
Nerede?
Aynı evde buluşmuştuk. Orası buluşma yerimizdi.
Peki, bana o günü anlat.
O akşam sekiz buçukta buluşacaktık. Her zamanki gibi Sibel'le mailleşmiştik.
Bir dakika, bir dakika. Mailleşerek mi buluşuyordunuz?
Her buluşmamızda mailleşiyorduk. Kimse anlamasın diye telefonda konuşmuyorduk. Sibel! Hemen yardım istiyorum lütfen, çabuk! Çok kötü bir durum. Çabuk yardım istiyorum lütfen, acil!
Selim, Bora Bey'i bir süre daha misafir edeceğiz.
Tamam başkomiserim.
Onunla gizli bir ilişki yaşamam beni katil yapmaz. Ben kimseye elimi bile kaldıramam.
Tamam tamam, sakin olun, tamam.
Hem Sibel'i ben öldürsem neden polisi arayıp haber vereyim? Ben katil değilim.
Maktulün otopsisi sırasında boynunda bulunan morluğa, sürtünmeden oluşan topuğundaki yaraya ve yüzündeki darp izine rastlandı. Bora Narin'in evinde olay yeri inceleme ekibi tarafından arama yapıldı.
İsmini vermek istemeyen bir yetkili tarafından aldığımız duyumlara göre Bora Narin şu an hala gözaltında tutuluyor. Olay cinayet masası tarafından araştırılıyor. Olayın cinayet olması durumunda Bora Narin'in yarın sabah nöbetçi mahkemeye çıkarılarak gözaltına alınması mümkün olabilir.
Televizyon kanallarında ilginç yorumlar yapıyorlar. Olayın cinayet olduğunu söyleyenler bile var.
Bir ikisini ben de seyrettim müdürüm.
Üzerimde çok baskı var Orhan. İçişleri Bakanı'nın başdanışmanı aramış. İl Emniyet Müdürü'nden bilgi almış.
Ne demişler?
Ne diyecekler Orhan? Cinayeti çözün demişlerdir. Medya konuştukça baskı da artar şimdi.
Anlıyorum. Şu manken şahıs için yarın ek gözaltı süresi isteyeceğim. Biliyorsunuz. Evini de arattırdık.
Tamam. Size çok güveniyorum. Çözün bu olayı.
Yakın zamanda adli tıp sonuçları gelir. Daha hızlı ilerleriz.
Efendim? Evet. Anladım. Başkomiserim, Sibel'in kocası Taner yurt dışından dönmüş.
Bu güzel haber Selim.
Ayrıca olay yeri inceleme Sibel'in evindeki incelemeyi de bitirmiş.
Biz gidelim o zaman.